Merhaba değerli arkadaşlar. Y16'dan yapılmış çift renkli 10x13 fıçı kesim bir tespihimiz var. Tespihimizin özellikleri pala frenli arkadaşlar, kırık imame. Bu tespihten sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Sahipli bir tespihtir. Sahibine hayırlı olsun diyelim. Şöyle kumpasla da ölçüsüne bakalım arkadaşlar. Evet. 10'a 13 fıçı kesim. Şöyle malzemeyi biraz daha göstereyim size. Yakından göstereyim. Şöyle bir görün. 10x13 fıçı kesim, kırık imame, pala frenli. Pala fren şu anlama geliyor arkadaşlar. Pala fren istediğiniz boyda kendiniz çekim lezzeti için ayarlayabiliyorsunuz. Hoşçakalın.